Burası ne kadar büyük bir okul böyle.
Eski okulumuz 17 adımda biterdi. Ben 175. adımdayım, hala binaya gelmedik.
Şu eziklere bak ya.
Ay ne gülüyorsun? Komik bir şey mi var? Komik bir şey değil, üç şey var.
Hadi Leyla gidelim, aldırma şunlara.
Ev yetmedi, okul da tımarhane çıktı.
Nasılsınız Aslı Hanım? Tatil yaramış size. Çok iyi görünüyorsunuz.
Teşekkürler Burak Bey. Teveccühünüz.
Kıvılcım sen de çok iyi görünüyorsun.
Nasıl göründüğümden sana ne ki?
Hanımlar merhaba. Siz okulun yeni öğrencileri olmalısınız. Hemen tanışalım. Ben Burak Kocataş, Türkçe öğretmeniyim.
Memnun oldum, ben Selin.
Ben de Leyla, bu da kardeşimiz Nazlı.
Memnun oldum.
Yeni okulunuzda başarılar. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
İyi günler Aslı Hanım.
İyi günler. Görüşürüz Burak Bey.
Görüşürüz.
Tam da tımarhane değilmiş. En kötü tım diyelim.
Ay bir susmadınız yola çıktığımızdan beri. Böyle giderse okula da kabul etmeyecekler sizi.
Aslı ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Ay dur ben de geleyim de Billur'la Derin'e bir merhaba derim. Siz sakın buradan bir yere kaybolmayın, anlaşıldı mı? Canım.
Hayatım.
Aslıcığım nasılsın? Ay teşekkürler. Ay tatilde neredeydiniz siz? Türkbükü'nde bakındım bakındım yoksunuz.
Bu sene Alaçatı'daydık hayatım.
Aa.
Vay İrem Su, dövme olayına girmişsin.
Geçici dövme ama Hint kınasından yapıldı. Biraz pahalı oluyor ama daha zor çıkıyor.
Ya demek öyle.
Evet, annem her şeyin en güzelini ve en pahalısını bilir.
Ay Hayatım konuşuyoruz şimdi.
Aslı baksana bana. Benim konum daha önemli.
Bekleyemez mi Kıvılcım?
Hayır bekleyemez.
Efendim canım söyle. Heh.
Benim acil dövme yaptırmam lazım. Üstelik Hint kınasından olacak.
Hayatım ben sana şimdi İstanbul'da Hint kınası yapan dövmeciyi nereden bulacağım?
Bak Aslı nefesimi tutarım. Boğulurum bak.
Ay yapma, yapma kızım. Aç ağzını, nefes al. Ah, böyle nefes al. Tamam, tamam yaptırırız dövmeyi.
Oje de istiyorum. French.
Tamam, ona da tamam.
Yarın gideceğiz ama, tamam?
Hayatım yarın benim konken günüm. Daha sonraki gün gitsek.
Bak nefesimi tutacağım.
Kıvılcım. Kıvılcım yapma güzelim. Aç ağzını. Nefes al güzel. Aferin, aferin canım.
İyi, bir daha beni bağırtma bu kadar.
Tamam canım.
Kızlar, bu Ozan değil mi?
Ay ne kadar yakışıklı değil mi?
Ozan benimdir kızlar. Avucunuzu yalarsınız. Nasılsın Ozan? Ozan?
Hoş geldiniz.
Adım Ozan.
Benim de Selin. Bunlar da kardeşlerim Leyla ve Nazlı.
Memnun oldum.
Hayrola Ozan, görmeyle alışkanlıkların değişmiş.
Ne demek bu Kıvılcım?
Besleme kızlara ilgi duymazdın sen eskiden.
Kıvılcım, sen ağzını toplasan iyi olacak.
Bırak konuşsun Leyla.
Okulumuza yeni gelen arkadaşlar hakkında böyle konuşamazsın Kıvılcım. Çok ayıp.
Ayıp filan değil. Onlar bizim evin sığıntıları. Hem fakirler hem de öksüzler. Ayrıca çok çirkinler.
Sensin çirkin.
Selin, Selin. Kusura bakma Selin. Kıvılcım adına özür dilerim.
Önemli değil. Sanırım bu duruma alışmam lazım.
Bunu al. Ağlamak güzel gözlerine hiç yakışmıyor.
Selin, iyi misin?
Kıvılcım, o yanına gittiğin ezikler kim? Onlar mı? Hiç. Üvey babamın başımıza sardığı üç salak işte.
Nasıl yani? Yoksa onlar da mı bu okulda okuyacak?
Bu ne ya? Okulun iyice havası bozuldu. Ben burada daha fazla kalamam vallahi. Ay, aptal olma Dilara. Gitmesi gereken sen değilsin. Onlar. Zamanı gelince koşarak kaçacaklar bu okuldan.
Sana her türlü desteğe varız.
Kızlar nasıl akıl ettiniz bunu? Hadi verelim.
Alın bakalım, bu sizin hoş geldiniz hediyeniz.
Alalım alalım.
Teşekkürler.
Ne var acaba içinde?
Açabilirsiniz.
Aa, ne yaptınız yavrum üstünüze başınıza 2 dakikada?
Şaka şaka.
Ha.
Tebrik ederim Aslı'cığım. Demek hayır işlerine merak saldın ha?
Ya mecburen sorma. Ay Ekrem'in uzaktan akrabaları. <laughs> Gidelim de şu hayır işini bitirelim bir an önce. Nakil yaptıracağız veletlere. Hadi Kıvılcım gidelim kızım.
Sen git Aslı. Ben biraz daha arkadaşlarımla vakit geçireceğim.
Ama müdüre hanımı görmüş olurdun.
Ben zaten çok göreceğim. Hem şu kızların yanında daha fazla durmayayım. Mikrop falan kapacağım.
Abla biz hastalandık mı?
Aa, yok Nazlıcığım, olur mu öyle şey? Biz ruh hastalarının yanına düştük Nazlı.
Kendi aranızda konuşup durmayın öyle. Aa, düşün bakalım peşime hadi yürü. Hadi canım görüşürüz bye.
Girin.
Selam Fitnat.
Ah Aslı'cığım canım. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aa! Bunlar da ne böyle ayol? Aa, bunları okula kim sokuyor bilmiyorum ki. Aa, dilenci bunlar. Kış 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 kış. Çabuk dışarı. Hadi hadi Allah versin hadi.
Of Fitnatçığım, maalesef onlar dilenci değiller. Benle beraber geldiler.
Aa, ama nasıl olur?
Biliyorum, biliyorum inanması çok zor ama bunlar Ekrem'in akrabaları. Ay adam tutturdu ille bu okula kaydettireceksin diye. Ne kadar itiraz ettiysem de dinletemedim.
Ama şekerim, her isteyen bu okulda okuyamaz ki. Bizim de belli standartlarımız, prosedürlerimiz, ne bileyim belli bir kariyerimiz var değil mi?
Ay biliyorum Fitnatçım, bilmez miyim? Ama okula yapılacak yardımlar konusunda bundan sonra Ekrem'i ikna edemeyebilirim. <laughs> Bak, senin odanın duvarlarının saten boyası gelmiş. <laughs> Perdeler desen eski. E bunların yenilenmesi gerekiyor, öyle değil mi şekerim? Hı?
<laughs> Ne güzel dedi. Elbette, elbette bu okulun bugünlere gelmesinde Ekrem Bey ve siz değerli ailenizin katkıları yadsınamaz. Ne yapalım? Biz de bir kereye mahsus olmak üzere bir istisna yapalım artık.
Ay.
Bunların adı ne?
Biz bu değiliz bir kere. Selin, Leyla ve Nazlı.
Tamamdır. İşte kayıt oldular bile.
Çok teşekkür ederim Fitnatçım, sağ ol.
Benim okulumda disiplin her şeyden önce gelir. Disiplin ve terbiye. Kurallara harfiyen uyulacak. Ve bir daha asla büyüklere laf yetiştirilmeyecek. Anlaşıldı mı?
Hı?
Duyamadım.
Anlaşıldı.
İyi. Aslıcığım, bunu saymıyorum. Bir dahakine likörlü kahve içmeye bekliyorum. Tamam mı?
<laughs> Tabii ki gelirim Fitnatçım. Bunları sana emanet ediyorum. Etleri senin, kemikleri de benim. <laughs>
Sen hiç merak etme canım. Ben onlara çok iyi bakacağım. <laughs>
Akşam Zülfikar sizi almaya gelecek. Onunla eve dönersiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi ben kaçıyorum şekerim.
Tamam canım.
Ciao.
Ciao.
Ayrıl ayrıl ayrıl. Şuna pislik herif.
Siz derhal dışarı çıkıyorsunuz. Tuvalete gidip elinizi yüzünüzü yıkıyorsunuz. Benim okulumda böyle dolaşamazsınız, anlaşıldı mı? Sonra da derhal sınıflarınıza. Hadi. Bak hala duruyorlar dışarı.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.